Küçük bir parça vereceğim yine. Ya da neyse şunu vereyim. Nasıl bakıyor ya? <laughs>
Ben acılar çocuğuyum.
Evet arkadaşlar, yeni videodan da herkese merhaba. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda Boyka Bey yanımızda. Boyka'ya kendi ellerimle çiğ tavuk vereceğim ve onu yedireceğim. Tepkilerini göreceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda sohbet, muhabbet, bu şekilde bir video çekeceğiz. Ee, umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bundan önceki videonun en güzel yorumları şu anda burada. Görüyorsunuz. Sizin de yorumlarınızın video çıkmasını istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Boyka hayır bekle. Boyka bekle. Evet arkadaşlar, şimdi Boyka Bey burada. Tavuklarımız da burada. Tavukları yıkadım. Temizledim. Şu anda çiğler. Şimdi bu tavukları Boyka'ya, Aa, elimden kaydı. Bu tavukları Boyka'ya elimle vereceğim ve yedireceğim. Bir pitbull'a çiğ eti elinize nasıl yedirirsiniz? Onu göstereceğim. Boyka beni yemezsin değil mi? Bekle, yavaş, sakin ol, çok heyecanlı. Tavuk zannedip elimi de yiyebilir. Boyka hayır. Bitirebilecek mi? Yaklaşık iki kilo, iki buçuk kilo falan tavuk var burada. Belki de daha fazla, bilmiyorum. Ölçmedim ama e, tahminim o şekilde. Bakalım Boyka kaç dakika içinde bunları bitirebilecek. Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. İlk tavuğumuzu verelim bakalım kaç saniye içinde Boyka yiyecek. Boyka hayır, otur oraya, otur oraya. Ye. Dur bakalım kaç saniyede bitirecek. Az bir şey daha kaldı şu an. Otur oraya Boyka. Bekle. Evet arkadaşlar, şu anda kaç saniyede bitirdiğini gördünüz. Şimdi devam ediyoruz. Boyka yavaş yavaş vereceğim sana bak. Elimi ısırma sakın. Sakin ol. Oo, tavuğun boynu da varmış burada. Çok heyecanlı şu an Boyka. Oğlum ben seni aç mı bırakıyorum lan? Ama bu tavuğu çok seviyor ya Boyka. Hayır Boyka hayır, şu bakışa bakar mısınız ya? Bak, bak nasıl bakıyor. <laughs> Tavuğun boynu da var arkadaşlar bunda. Ee, o yüzden bayağı besin değerleri iyi. Tavuk boynunda bayağı protein var. Evet şimdi Boyka ye. Sakin ol. Yavaş ye oğlum. Yavaş yavaş. Ayılık yapma. Sakin ol. Tamam mı? Çak. <laughs> Dur. Ee, küçük parçalardan vereyim. Şimdi küçük parçaları. Şöyle Boyka deriyi de çok seviyor bu arada arkadaşlar. Şöyle deri görüyorsunuz. Ee, Boyka ye. Hah. Toprağa bulaştırma, bekle. Tamam bekle. İstiyor musun oğlum? Hı? Yiyecek misin? Şu an riskli bir şey mi yapıyoruz bilmiyorum ama. <laughs> Pitbull'a elimizde çiğ tavuk veriyoruz. Çiğ et veriyoruz yani. Ee, elimizi ısırabilir mi? Bizi yiyebilir mi? Beynin kafatasına sığmayacak büyüyünce beni ısıracak mısın lan? Ha? <laughs> Evet şimdi devam edelim. Şöyle küçük parçalardan. Hah, evet bunu nasıl vereceğim bilmiyorum. Et de var. Yağ da var. Tavuk yağı. Boyka havaya doğru atacağım, hemen kap. Ye.
Hayır. Elimde kan tadı var değil mi? Tavuk tadı var. Elimi ısıracak mısın? Al ısır. Ye desem yer misin elimi de? Bağırma bana. Sen büyüdüğünde bana mı atarlanıyorsun lan? Ha? Vermiyorum lan tavuk. Hadi ye yiyebiliyorsan. Şimdi bazıları bu yaptığım şeyin çok hijyensiz ve sağlıksız olduğunu düşünebilir. Arkadaşlar kimse bana köpek beslenmesi konusunda tavsiye vermesin lütfen. Boyka beş senedir benimle ve beş senedir ben besliyorum. Yani e, sağlık pro-, hiçbir sağlık problemi yok Boyka'nın. Bak şurası çizilmiş ya. Yuvada rahat durmuyor sürekli. E, bir yerlere çarpıyor kafasını. Çiziyor. Veya Eva ile yemek kavgası falan ediyor sürekli. O yüzden suratı falan çiziyor. Arkadaşlar e, lafıma devam edeyim. beş senedir köpek besliyorum ve daha öncesi de var bunun. Beslediğim en baskın ırk Pitbull'du, yani Boyka. Boyka bana iki aylıkken geldi. O zamandan beri benimle ve beş yaşında şu anda neredeyse. Yani dört buçuk beş yaşına girecek ve hiçbir sağlık sorunu olmadı. İstediğim gibi besledim. Evet, çiğ şekilde veriyorum eti, tavuğu. E, çoğu şeyi çiğ şekilde veriyorum. Buna raw beslenme şekli deniyor. Bunu neden böyle bu şekilde çiğ verdiğimi videonun sonunda açıklayacağım. E, Boyka zaten bu şekilde daha çok seviyor. Boyka elimde bir şey yok. Elimi yala hadi ye. Bunun da bir sebebi var. E, şimdi bu şekilde hijyensiz bir şekilde, sağlıksız bir şekilde olduğunu düşünebilirsiniz. Ama kesinlikle değil. Çünkü e, Boyka'nın iç parazit tedavisini iki ayda bir, üç ayda bir yapıyorum. O yüzden bir sorun çıkmıyor. E, midesinde normalde kurt oluşturur, parazit oluşturur bunlar. E, bunlar da oluşturuyor evet, ama ben parazit tedavisini, iç parazit tedavisini uyguladığım için bir sorun olmuyor. E, hiçbir sağlık sorunu yok Boyka'nın. Gayet de sağlıklı. Bu beslenme şekli zaten en sağlıklı beslenme şekli. Tabii bu şekilde değil aslında. Bunun yanında e, yumurta, sebze vesaire veriliyor. E, ben şu anda bu şekilde veriyorum. Yani ödül oyunu gibi bir şey yapıyorum. Boyka'nın en sevdiği şey tavuk olduğu için bu şekilde veriyorum. Evet, şimdi bir parça daha verelim. Boyka şöyle şu kemiği vereyim. Ye. Evet. Boyka yıkık gibi bakma öyle ya. Biraz mutlu ol. Tavuk yiyorsun, bekle. Şu an baskınlığı ben kurduğum için kulaklarını geriye doğru yatırdı. Şu an kendini hiç alfa hissetmiyor. Şu an kendini bir yıkık gibi hissediyor. Yıkık Boyka. <laughs> Tabii benim yanımdayken böyle. Kedi yavrusu gibi. Normalde başka köpek görüne veya başka insanların yanında. Canavar gibi canavar. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar şu an biraz e, hijyensiz gözüküyor olabilir ama kesinlikle değil.
İç parazit tedavisini uyguluyorum. Bir sorun yaşamıyorum. Ee, arkadaşlar sokakta milyonlarca köpek yaşıyor. Ne yediği belli değil. Ee, çöp konteynerlarından, çöp kovalarından besleniyorlar. Sokakta ne bulurlarsa onu yiyorlar. Arkadaşlar bazıları çok abartıyor bu durumu. Yani köpeğe o verilir mi? Köpeğe şu verilir mi? Köpeğe böyle yapılır mı? Köpeğe böyle şey yapılır mı? Arkadaşlar yani büyütmenin bir anlamı yok bence. O benim canım, ciğerim ama yani e, sonuçta bir köpek, genetiği bir köpek e, yaratılıştan yani bu şekilde her türlü şey yiyebilir. Köpeklerin mideleri bulanmaz, insan gibi değil. Her şeyi yer ve her şeyi de sindirir. Ya çoğu şeyi sindirir. Yani bunun hiçbir zararı yok. Bunu bir insan yiyemez bu şekilde ama köpekler yiyebiliyor. Çünkü e, yaratılışı bu şekilde. Şimdi devam edelim. Bir parça daha vereyim. Boyka hemen oraya eğildiğimde heyecanlanıyor. Bakın şöyle e, bir parça daha vereyim. Şu bak bu et de var. Bekle, hayır. Ye. Yavayı da bu şekilde besliyorum. Ee, hiçbir sorun yaşamıyorum. Çünkü Boyka'dan bir tecrübem var. Ya arı geliyor şuraya. Bu şekilde besliyorum. Yavrulukta da çok iyi besledim Boyka'yı. dört aylıkken bile gerçekten böyle çok yetişkin bir köpeğe benziyordu. Çünkü bayağı e, kalıplıydı dört aylıkken bile. Şu anda e, Instagram'dan fotoğraflarına bakabilirsiniz. dört aylıkken fotoğrafları var ve Instagram'dan bizi takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Şu an şurada yukarıya koydum. Buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da çok güzel şeyler paylaşıyorum. Boyka'nın fiziği şu anda bu şekilde. Ne çok kilolu ne çok zayıf. E, kilolu olduğu zamanlar da oluyor. Ona göre beslenmesini düzenliyorum. Şu yarası kötü olmuş ya. Bak bakayım oğlum. Oraya krem sürüyorum ama hala iyileşmedi. Ama tabii kabuk tutmuş. Bir şey yok şu anda. Oğlum dikkat et biraz ya. Evet Boyka. Devam edelim mi oğlum? Buraya bak buraya. Köpek sesi duydu, hemen oraya bakıyor ya. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz. Yani beş saniyenizi alır videoyu beğenip kanala abone olmanız. Şu an videoyu duraklatın arkadaşlar. Hemen bir abone olun. Videoyu beğenin. Sonra tekrardan başlatın videoyu. Bekliyorum şu an. Evet, videomuza devam edelim. Boyka hazır mısın? Bir tane daha vereceğim. Hı? Bu video çok sakin video oldu yani. Ne köpeklerle buluşturuyoruz ne e, Boyka'yı gezdiriyoruz. Böyle oturduk, Boyka'yı elimizde besliyoruz. Tamam, verelim. Boyka bekle. Bekle, sakin. Şimdi şöyle küçük bir parça vereceğim yine. Ya da neyse şunu vereyim. Nasıl bakıyor ya? <laughs>
Ben acılar çocuğuyum.
İstiyor musun oğlum bunu? Ha? Yemek istiyor musun bunu oğlum? Ye. Hop. Evet. Tek lokmada yuttu. Şöyle gördüğünüz üzere. Hiç yere bırakmadan direkt ağzında bitirdi sayılır. Biraz daha bekleyelim bitirmesini.
Arkadaşlar Boyka'nın kilosu bence gayet ideal. Sizce nasıl? Zayıf mı yoksa kilolu mu? Yorumlarda yazın. Düşüncelerinizi bekliyorum. Boyka ağzındakini bitirdi. Şimdi devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımız da var. Orada da bir doksan K'ya yakın bir takipçimiz var. Instagram'dan bazen canlı yayın yapıyorum Boyka ve Eva'ylayken. Ee, TikTok'tan da yapmayı düşünüyorum. Eğer TikTok kullanıyorsanız oradan da takip edebilirsiniz. Hazır ol duruşu yapıyor şu an bana. Yemek bekliyor benden. Doydu mu karnına, ne heyecanlanmıyorsun artık? Hı? Bekle bir tane daha vereyim de. Bu bayağı keskin yalnız ya ama köpekler her türlü sindiriyor. Her türlü yiyebiliyor. Çünkü bunlar kıkırdak arkadaşlar. Bunlar sert kemikler değil. Bakın şöyle göstereyim. Sert kemikler değil bunlar, kıkırdak. Şöyle vereyim hemen yutsun mesela. Okey. Kemik değil bunlar. Kıkırdak olduğu için hemen kolaylıkla yutup sindirebiliyor. Evet arkadaşlar şöyle bir muhabbet var bir de. Çiğ et verme, köpeğini saldırganlaştırır. Seni de yer, diğer herkesi de ısırır. Böyle bir muhabbet var. dört aylıktan beri bu şekilde besliyorum yani. Tavuk, et, çiğ. Ee, yani kanlı bir şekilde veriyorum. Hiçbir şey fark etmiyor. Sadece e, tek zararı, ki zarar da değil, bunun önüne geçebiliyorsunuz. İç parazit yapıyor söylediğim gibi. Ona da iç parazit hapı vererek köpeğinizi koruyabiliyorsunuz. Bir sıkıntı, bir sorun olmuyor. Arkadaşlar bu arada yani e, böyle videolar çekeceğim ama kötü yorum alacağımdan korkuyorum. Yani bazıları çok duyar kasmaya çalışıyor. Köpeğine niye sen onu veriyorsun, niye böyle besliyorsun, niye şöyle yapıyorsun, köpek beslemekten anlamıyorsun. Ya Boyka'nın bir kere en sevdiği şey bu. Ben niye köpeği mahrum bırakayım bu lezzetten? <laughs> Boyka'nın en sevdiği şey. Şu bakışa bakar mısınız arkadaşlar? Hiç ayırmıyor gözünü. Boyka ye. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Instagram hesabımız burada. Bundan önceki videonun en güzel yorumlarını da şöyle aşağı koyuyorum. Görüyorsunuz. Ee, sizin de yorumlarınızın videoya çıkmasını istiyorsanız hepinizin yorumlarını bekliyorum. Çünkü bütün yorumları okuyorum ve kalp atıyorum güzel yorumlara. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın ve hoşça kalın.